Melek, dün gece Ömer'i seyrettim, çok merak ettim, bir uğrayayım dedim. Hala yaşıyor mu?
Merak etme anne. Yaşıyor. Heyecandan birazcık dili sürçüvermiş o kadar.
Ha, kolyen yeni mi?
<laughs> Evet, küpelerle takım olsun istedim. Ömer artık hatalarını kamufle etmeye para yetiştiremeyeceğini anlar herhalde.
Her neyse her neyse. Ben oturdum, düşündüm ve karar verdim. Bu karısı mı dadısı mı ikilemini çözmenin yolunu buldum. Bana sorarsan Ömer seni daima dadısı olarak görecek. Ta ki bunu...
Ta ki bunu ne?
Ben buraya kadar düşündüm.
Bir dadı tutmak olmasın anne.
<laughs> Tabii baş tarafını ben söyledikten sonra sonunu bulması kolay.
Anne geç kaldın, ben bir dadı tuttum bile.
Hı?
Hem çocuklarla benim kadar güzel ilgilenebilecek, hem Ömer'le geçinebilecek birini bulmak çok da kolay olmadı. Ömer dışarıda çalışırken aklı çocuklarında kalsın istemedim. Ayrıca eve geldiğinde gözü gönlü açılsın istedim.
Çok iyi düşünmüşsün Melek.
Günaydın Melek Hanım.
Günaydın Adile Hanım. Gofret alır mıydınız?
Aman efendim hiç olur mu? Yanında çalıştığı insanlarla aynı sofraya oturup yemek yemek bir dadının ne haddine?
Bu ders verilirken ben dadılık kursunu kırmıştım herhalde.
Ben müsaadenizi rica edeceğim. Gidip Duygu'yu bale kursundan alacağım ve Tolga'yı dişçiye götüreceğim.
Aa, maniküre, pediküre, ağdaya, alışverişe falan ne zaman gideceksin?
Onları izin günümde yapacağım efendim.
İzin günü mü? O ne?
Ben de ilk defa duyuyorum.
Aman canım, bana ne zaten? Ben artık ev hanımıyım. Bir ev hanımı neler yapar onu öğrenmem lazım.